Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Kuzey Kore'ye ziyareti. Zaten Ukrayna ile mevzu başladıktan sonra Kuzey Kore'nin Rusya ile ilişkilerinin belki de daha da iyileştiğini, daha da yakınlaştığını söylemek mümkün. Sadece ziyaret anlamında söylemiyorum bunu. Çünkü buradaki silah tedariki anlamında Kuzey Kore'nin Rusya'nın ihtiyaçlarını en çok karşılayan ülkelerden biri olduğunu da biliyoruz. Farklı boyutlarda mermilerle, bombalarla, e, füzelerle. Şimdi bunların her birini konuşuyoruz ama Kore'ye ilk ziyareti değil Putin'in. Putin tam yirmi dört yıl önce bugün bu fotoğrafta oğlunu gördüğümüz e, Kim Jong-il'le yine yan yana, ki orada hayli genç tabii, yirmi dört yıl öncesine baktığımızda Kim Jong-il, Kim Jong-un'un şu andaki devlet başkanının zaten babası. Hayli samimi pozlar farklı farklı yerlerden. Şimdi pozlara böyle bakınca da Amerikan filmlerinde eskitilmiş görüntüler gibi görünüyor bana açıkçası. Ve Putin'in de eski kimliğini daha fazla sanki taşıdığı zamanlara dair e, fotoğraflar. En azından bana öyle geliyor. Haliyle arada çok büyük yaş farkı da var. Ama şunu da söylemek lazım sanırım. Putin aynı zamanda yirmi dört yıl önce burada bu ziyareti yaptığına göre yirmi dört yıldır yönetimde öyle ya da böyle bir şekilde de bulunduğu için de şimdi dünya mevzularında da farklı yerlerde mevzuyu getirebilir. Burada yirmi dört yıl önce Kore lideriyle bir araya geldiklerinde, kucaklaştıklarında ikili işbirliği ve karşılıklı yardım, yardımın ana hatlarını çizen, Kuzey Kore füze sorununu ele alan Rus-Kore Ortak Deklarasyonu'nu kamuoyuna da duyurmuştu. Her iki isim belki de o gün yapılan anlaşma, işte iki yıldır süren savaşta Kore ile Kuzey Kore ile e, Rusya'nın ikili işbirliğini de getiriyor. Çünkü anlaşma askeri işbirliği açısından iki ülkenin bir saldırı veya tehlike durumunda derhal birbirleriyle temasa geçmesini de öngörüyordu. Yani yirmi dört yıl önceki bu kucaklaşma bugün yerini e, o samimiyete ve işbirliğine dökmüş gibi görünüyor. Vladimir Putin'in Kim Jong-un zirvesinde anlaşmanın yenilebileceğini, hatta resmi bir ittifaka geçilebileceğine dair ifadeleri de var. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da hazırlıklar yapıldı, tamamlandı. Havalimanı, caddeler Rus bayraklarıyla süslendi. Putin posterleri asıldı. Rusça ve Korece, Kore-Rusya dostluğu sonsuz olsun yazıları da var. Putin bugünkü ziyaretinin öncesinde Kuzey Kore'yi öven bir makale yazdı. Makalede Rusya'nın Kuzey Kore'nin Ukrayna'daki askeri operasyonuna verdiği desteği son derece takdir ettiği belirtildi. Putin, Rusya'nın sinsi, tehlikeli ve saldırgan düşmana karşı mücadelesinde Kuzey Kore'yi desteklemeye devam edeceklerini söyledi. Rusya'nın Kuzey Kore ile yakın işbirliğine hazır olduğunu da belirtti. Putin iki bin yılından bu yana Kuzey Kore'ye yapacağı ilk ziyarette Pyongyang'da Kuzey Kore Başkanı Kim Jong-un'la bir araya gelmiş olacak. İki liderin Batı'nın her iki ülkeye yönelik yaptırımlara karşı güvenlik, ekonomi ve turizm alanında işbirliğini genişletmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Putin'in Kuzey Kore ziyaretini haliyle yakından takip ediyor. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby de Putin'in Kuzey Kore'ye gitmesinin bir sorun olmadığını, ancak iki ülke arasındaki ilişkilerin derinleşmesinden endişelendiklerini belirtti. Peki neden? İşte bu sorunun yanıtı için de çok değerli bir ismi, emekli Büyükelçi Uluç Özülker'i yayında ağırlama zamanı diyelim ve de merhaba, iyi bayramlar Uluç Bey. Hoş geldiniz yayına diyelim.
İyi bayram, iyi bayramlar efendim, iyi bayramlar.
Nasıl karşılarsınız şimdi e, Çin'le Putin'in ziyaretiyle birlikte ortaya çıkan tablo ortadaydı. Çok konuşuldu, değerlendirildi. Zaten dünyanın doğusu batısı, karşıt güçleri e, farklı boyutlarıyla kendini bu dönemde daha belirgin bir şekilde gösteriyor. Birazdan bir başka haberi de zaten vereceğim. E, Avrupa'dan birçok ülke lideri de savaş geliyor, birkaç aya gelir şeklinde açıklamalarını sürdürüyorlar. Kuzey Kore'ye Putin'in ziyareti bir mesaj taşır mı aynı zamanda? Hani var olan e, boyutlarının dışında Amerika Birleşik Devletleri neden endişelenir diye sorayım.
Efendim aslında bu yeni bir şey değil. Hatırlayalım. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Kore Savaşı yaşadık biz. Bu Kore Savaşı da sonuç itibariyle gene Kuzey Kore ile, Kore ile Güney Kore arasında gerçi başlangıçta da bir şekilde hayat bulmuştu ama ondan sonra e, Çin'in ve Rusya'nın doğrudan doğruya müdahaleleriyle bir dünya savaşı, yani dünya savaşı derken dünyada NATO e, kapsamında değil sadece Birleşmiş Milletler kararıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu bir büyük güçle karşılığında e, bir noktadan sonra Çin'in, e, çok büyük ölçüde tabii Çin'in ama aynı zamanda Rusya'nın silah tedariki, mühimmat her şeyi de vermek suretiyle Kuzey Kore'yi ayakta tuttuğu bir karşılıklı çatışma noktasına gittiğimizi hatırlayalım. Yani dolayısıyla daha bu bin dokuz yüz ellilerden bu yana var olan bir ihtilaflı konunun e, taraflarının yeniden bir noktada da karşı karşıya gelip daha e, ciddiye alınması gereken sonuçlar yaratabilecek bir tutum içine girdiklerinin müşahede edildiği bir ortamın yaratılması şeklinde değerlendirilebilir. Şimdi ikinci bir şey, e, yüksek malumunuz E, Amerika Birleşik Devletleri aslında bir hegemon güç olarak dünyada ve de hegemon güç olmanın da ötesinde e, İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünyaya hakim olan tek güç neredeyse diye adlandırılabilecek bir konumdayken bugün her geçen gün biraz daha bu gücünden geri adım atmak, daha da geriye çekilmek mecburiyetinde kaldığı bir e, gelişmeyle karşı karşıya bulunuyor. Hatta o kadar ki Amerika Birleşik Devletleri'ne birden fazla savaş alanını finanse edebilmesinde dahi ciddi güçlükleri bulunduğunu e, Kongre'den de geçen e, bu e, ekstra yardımların yapılması için Ukrayna'ya yapılan görüşmeler sırasında müşahede ettik, gördük. Şimdi dolayısıyla e, net bir biçimde e, Rusya yine bin dokuz yüz ellilerden bu yana olduğu gibi o zaman Rusya vermişti Çin'le birlikte yardımlarını ama bugün e, Ukrayna ile yapılmakta olan savaşta e, mühimmatı özellikle sıkıntıya uğramış olduğu için bu defa tersine dönerek e, Kuzey Kore'den bu şekilde kendi e, açıklarını kapatabilecek yardım almak noktasına geldi. Ve bunu da çok başarıyla yürüttüler efendim. Dolayısıyla öyle bir noktaya geldik ki dünya bugün NATO bir yanda ama bunun karşısında bir Avrasya modeli şeklinde ortaya çıkmış ki bu da unutmayalım Şangay dediğimiz başlangıçta bir e, aslında terörle mücadele e, işbirliği olarak ortaya çıkmıştı ama halihazırda bir şekil değiştirmekte, daha başka bir boyuta taşınmakta. E, üye sayısı da onu bulmuş durumda. İran'ından e, en son Hindistan da katılmak suretiyle aslında Asya'daki bütün e, güç olaraktan e, ele alınabilecek ülkelerin ortaklaşa e, katıldıkları toplantıların yapıldığı bir ortamın da içinde bulunduğumuzda görmek lazım. Dolayısıyla dünya halihazırda Avrasya ile NATO arasındaki bir bilek güreşine dönüşmüş bulunuyor. Varşova Paktı'nın yerine de o almıştır ve otokratik rejimlerle yönetilen ülkelerdir bunlar. Şimdi dolayısıyla zaten Rusya bu bağlamda bakıldığında Kuzey Kore'den elde etmiş olduğu bu destekle de ama aynı zamanda Çin'e de gitti biliyorsunuz Putin.
Hı hı.
E, aynı şekilde Xi Jinping de, de karşılığında de ziyaretlerde bulundu. Daha geniş kapsamlı bir işbirliği modelinin de doğmakta olduğunun da habercisidir efendim.
Evet.
Şimdi hal böyle olunca Amerika'nın çok rahatsız olması fevkalade doğal. Çünkü netice itibariyle zenginliğin de bir şekilde Asya, Avrasya boyutuna yönelmekte olduğu bir ortamın da varlığını dikkate aldığımız zaman bu işbirliği bugün artık fiiliyatta çok daha başka bir anlam ve boyut kazanmaya başlamıştır.
Ve Amerika'nın da bundan endişe duyması fevkalade doğaldır. Ama Amerika'nın tutumu esas itibariyle çok daha fazla endişe duymamızı e, yaratacak nedenlere dayalı bir tutumun habercisi olmak dolayısıyla ben şahsen Amerika Birleşik Devletleri'nin bu şekilde şikayette bulunmak yerine aklını başına toplayıp bir dünya çatışmasını tahrik etme noktasına kadar işleri götürmemesinin her şeyden evvel kendi yararına da olduğunu düşünmeye başlaması gerektiği görüşündeyim. Dolayısıyla e, Kuzey Kore ile Çin'le ve Rusya ile bu ilişki sürecektir. Zaten var olan bir ilişkinin yeni bir boyut kazanmasıdır. Ama bunun da daha ileriye taşınıp da dünyanın başını derde sokmaması da çok önemlidir. Ama ben bu ülkelerin dünyanın başını derde sokmakla uğraşmadıklarını, tahrikin esas itibariyle Batı'dan ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden geldiğine inanırım. Dolayısıyla karşılıklı olarak bunun e, iyi değerlendirilmesi ve her halükarda geçmişe de bakarak derslerin akıllıca çıkarılması zamanının yeniden gelmiş olduğunu düşünülmesi şarttır diye düşünmekteyim efendim.